İyi günler, ben Özer Efe'yi alacaktım ama.
Efe'yi babaannesi aldı bugün. Haberiniz varmış sanırım.
Bana söylemişti, ben unuttum onu ya. Doğru söylüyorsunuz, kusura bakmayın. Anne ne yapıyorsun ya?
Sevdin mi dondurmanı?
Evet, çok sevdim.
Efendim oğlum.
Anneciğim neden çocuğu benden habersiz alıyorsun ha? Niye sinirlendiriyorsun beni güzelim?
Ne habersiz oğlum? Torunum o benim.
Biz Derya'yla kavga edelim diye yapıyorsun değil mi bunu? Neredesiniz söyle geleyim ben oraya.
Okulun aşağısında sahildeyiz. Zaten gelince bankta oturuyoruz, görürsün bizi.
Babam kızdı mı sana babaanne?
Evet babaanneciğim, babam bana kızdı. Zaten herkes babaannene kızıyor. Ama babaannen seninle çok mutlu.
Neden evimizden gittik ki? Ben seni özlüyorum.
Ben de seni çok özledim Özer Efem. Bak babana diyorsun ki ben babaannemle birlikte yaşamak istiyorum, tamam?
Söylerim ama göndermez ki.
Rüçhan'la aran nasıl?
Onu da seviyorum. O hep bana oyuncak alıyor.
Sen onun aldığı oyuncakları kabul etme, olur mu? O kötü bir cadı.
Cadı mı? Korkunç cadılar gibi mi?
Evet, masallardaki korkunç cadı o.
Kimmiş o cadı bakayım?
Baba.
Aslanım.
Bak dondurma yiyorum.
Aferin sana. Afiyet olsun.
Oğlum ne bu halin?
Önemli bir şey değil.
Yine kimle kavga ettin?
Çatıdan düşmüş babam.
Ne çatısı?
Baba şuradaki parka gideyim mi?
Git babacığım, hadi. Hadi fırla. Ye dondurmanı da. Aferin sana.
Neler oluyor anlatsana.
Kartal'la kavga ettik.
Kartal, senin ne alakan var o adamla?
Şimdi Somer Türkan'la bir kaçamak yaptı, kızı aldı gitti. Sonra Kartal geldi bizim eve. Benim karım nerede diye. Meğer Türkan'la Kartal evlenmişler. Sonra bu Kartal benim babama diklendi. Böyle bıdı bıdı bir şeyler söyledi sürekli. Ben de kendi payıma düşeni yaptım ama olaylar karıştı tabii.
Bak sen şu Türkan'ın yaptığı işe.
Bırak şimdi, mevzu o değil ya. Ben çok büyük bir katakulliye geldim anne. Derya benim yüzümden topun ağzında şu an.
Yani bilmece gibi konuşuyorsun oğlum. Sizinle ne ilgisi olabilir?
Anneciğim, Somer'in Türkan'ı götürdüğü evin anahtarını ben verdim. Derya'nın bir müşterisininmiş Dikili Bademli sahilinde. Yarın ev sahibi gelecekmiş tadilat için. Ve ben Somer'i arıyorum, açmıyor. Mesaj atıyorum, cevap vermiyor. Derya benim yüzümden evde deli gibi anahtar arıyor. Böyle bir durum. Kızcağız benim yüzümden işinden olacak şu an.
Büyük ihtimal kayınvalidemin eşyaları arasında falan karıştı. Ama ben halledeceğim. Çilingir çağıracağım. Hiç merak etmeyin siz. Görüşürüz.
Derya, bir bakar mısın?
Efendim Rüçhan teyze?
Kızım ne yapacağız senin bu misafirini? Mutfak çalışanlarının yanına gönderdim. Oturdu orada kalkmıyor. Gönder şunu gitsin.
Benim misafirim değil ki. Ben şirkette kocasına söyledim alsın karısını buradan diye telefonlarını açmıyormuş.
Bu öyle telefonla falan olacak gibi değil. Fatih gelsin burada alsın götürsün karısını.
Tamam söylerim. Ayla abla. Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Şey ya şu kayınvalidesiyle problemler yaşıyordu ondan.
Kayınvalideyle uğraşmak zor işçilik vallahi.
Ya?
Görüşürüz.
Sen de yeter artık kes ağlamayı.
Hepsi benim yüzümden. Eğer ben size söylemeseydim.
Her şey olması gerektiği gibi oldu. İyi de oldu böyle olması. Defne'yi alacağız Türkan'ın elinden bir şekilde. Sen de yeniden benim yanımda çalışmaya başlayacaksın sağ kolum olarak. Defne'nin de özel bakıcısı olacaksın. Türkan'la bir işin yok bundan sonra.
Hmm, kolay da öyle bir çocuğu annesinden ayırmak.
Aa, yüreğin fıs diye kabarmış. Bak, sen bir şeye üzülmüşsün.
Evet.
Ama geçecek. Deve çıkmış bak. Deve görüyor musun?
Sahiden.
D bak. Bak kabarmış.
Bak Yasemin bak, oturan deve varmış.
Aa, deve yük demek. Al canım sen bunu yıka falan çıksın.
Tebrik ediyorum seni. Çok iyi bir yorum. Kocanı arıyorum. Buraya seni almaya geliyor, hazırlan.
Ay yengem. Ben bak büyük and içtim. Amcamla şuradan şuraya gitmem daha yok.
Burada kalamazsın, uzatma.